Gündem ailesinden herkese merhaba. Şeyma videosu çok bekleniyor benden. Özellikle özelime gelip yazıyorlar. Abla hadi hatta alalım kartı ya da almayalım diye. Bana göre taksi haritasında özellikle güzel iş yapacak bir kart. Şöyle kombinimi göstereyim. Tramplen, teknolojik plan, Eda'nın <laughs> kementi <laughs> e, ve kara deliğim var. Şöyle hemen platinde bir el deneyelim. Oo, hoca yenilmiş. <laughs> Daha doğrusu ben oyuna daldığım için gitmişti son oyunda. Şöyle bakalım. Aha, gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şeyma'ya karşı Şeyma geldi. Bakalım neler yapabileceğiz. Hemen onun kombinini de inceleyelim. Benden çok çok ayrı farklı bir kombin yapmış. Gördüğünüz gibi istediğin sıraya git çalıştı. Şöyle geldim ve iki tur atmış oldum. Tabii telefonum arızalı dokunmatiğim biliyorsunuz. Kara delik oluştur dedi. Ben şuraya oluşturacağım. Hemen şehrime gittim. Çalıştı teleport. Tabii şöyle bir durum var. Başlangıca kurmama gerek yokmuş. Çünkü rakibin şeyi yok zaten. Teknolojik planı. Gördüğünüz gibi onun da ilk oyundan bonus oyuna gitmesi çalıştı. Ve bir tur atmış olacak şimdi. Başlar başlamaz. Şimdi taksi bana geldiği <laughs> için ne yapacağız? Şöyle kendi yerime gidemiyorum. Buraya gideceğim doğal olarak. Üçüncü turumu atmış oldum. Biraz saçma bir oyun oldu <laughs> ama tur atmak için başka yapacak bir şey yoktu. Bu sefer rakibin istediğin şehre git kare şeyi çalıştı. Aynı sarı içerisinde. Gördüğünüz gibi bir de bonus oyuna gitti. Bu saçma oldu bence. Evet. Zar kontrolünde artış geldi bana. Şöyle hemen tek seçip 7 atmak istiyorum. Ve taksiyi çağırdım. Teknolojik planım çalışacak yine.
Çalışmadı. Mini oyuna git. Çalıştı. Bakın bonusa gitti yine. Yani bonusa gitmesi aslında çok büyük bir avantaj kartın. Çünkü 3'te 3 yaparsanız sürekli her zar atmadan önce çalıştığını düşünürseniz tur atıyorsunuz. Çünkü tur atarak gidiyor. Yani zıplamıyor bonusa. O yüzden de her bonusa gitmeniz bir avantaj sizin için. Gördüğünüz gibi 3. turunu da atmış oldu. Ama tur atmadı. Taş, kağıt, makas özelliği çalıştı. Ben makası seçtim. O beni yendi. O yüzden de kendi yerimde onun olduğu iki turluğuna. Bana mini oyuna git geldi. Bakın 5. turumu atmış oldum. Şöyle sol dedik. Bir daha sol. Son kez sol. Hadi be. <laughs> Kazandım. Şimdi tur atmam gerekecek. Ve ben şunu göze alıyorum. Gidiyorum yerine. İptal dedim. Aa, aslında taksiye direkt gidebilirdim. Hatta ama 6 olmayacaktı o zaman. O zaman 6 tur olmazdı. Evet. İkinciye tramplen çalışmıyor arkadaşlar. Hiç boşuna heveslenmeyin. O yüzden de gitmeyin. Şimdi mini oyuna git dedi. Eğer kazanırsam zaten oyun bitmiş oluyor. Tekrar zar atma özelliği yok. Tekrar zar atma özelliği olsaydı çok güzel olacaktı. Ama o olmadığı için de maalesef şey yapamıyoruz. Yani aslında kasksız daha iyi olacak gibi. Tekrar zar atma kasklarıyla beraber güzel olabilecek bir kart. Ben kartı beğendim. Şimdi bu kadar çekebiliyorum. Deniz olan içeride durmuyor gördüğünüz gibi. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Pocahontas'ı yenemez belki ama şöyle bir şey var. Yeteneği ne kadar kaldı ki Pokaların? Ek yeteneği neydi? Başlangıç karesine git. İki katına çık ve aynı. Sanırım tekrar zar atması ek yeteneği de. Ek yeteneği bitince de başa baş bir kart olacak gibime geliyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.